Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Sazak. D M L trigger'lar hakkında konuşacağız. Öncelikle trigger'lar ikiye ayrılır. D M L trigger'lar ve D D L trigger'lar. D M L trigger'lar derken veri düzenleme ile alakalı trigger'lar. D D L trigger'larda veri tanımlamayla alakalı trigger yapıları. D M L trigger'lar insert, update, delete işlemlerini gerçekleştirir. D D L'de ise create, drop, alter yapıları vardır. D M L trigger'lar tablo ve view'ler üzerinde tanımlanabilir ve instead of trigger diye bir yapıya sahiptir. D D L'de ise böyle bir yapı yoktur ve database ve serverlar üzerinde tanımlanırlar. Bunun gibi birkaç tane farkları vardır. Konumuz D M L trigger. D M L trigger store prosedürlerin özel bir halidir. Tablo ve view'ler üzerinde tanımlanırlar ve bu tablo ve view üzerinde bazı işlemler gerçekleştiğinde bu trigger'lar tetiklenir ve çalışırlar. Temelde iki yapıdadır D M L trigger'lar. After triggers, yani tanımlandıkları işlemler bittikten sonra çalışan trigger'lar. Örneğin insert işlemi hakkında bir trigger tanımladıysak insert işlemi bittikten sonra insert after trigger yapımız çalışır. After trigger'ın yararları nedir? Yapılan değişikliklerin denetlenmesini sağlar. Tablolar arasındaki ilişkiyi içeren karmaşık kuralları uygulamamızı kolaylaştırır. Instead of trigger ise tanımlandıkları işlemlerin yerine çalışan kod parçaları içerirler. Bunun da yararları herhangi bir veriyi kaydetmeden önce kontrol etmek ya da kısıtlamaları ve iş kurallarını takip etmek diye söyleyebiliriz. Trigger'larda inserted ve deleted sanal tabloları vardır. Bu tablolar ne işe yarar ondan bahsedelim. Trigger tasarımı için verilerin hangi değişikliklere uğradığını görüp ona göre karar vermek önemlidir. Etkili kararlar alabilmemiz için de verilerin hem değiştirilmiş hem de değiştirilmemiş hallerinin ayrıntılarına bilmemiz gerekir. Bunlar nelerdir? Örneğin insert işleminde inserted sanal tablomuz etkilenir ve insert işlemi yapılmış satırların bilgilerini tutar ve asıl tablomuzda da bu satırlar görünür. Delete işleminde de deleted sanal tablomuz etkilenir ve bu sefer de silinmiş satırların detaylarını tutar. Ancak bu silinmiş satırlar esas tablomuzda artık yoktur.
Update işleminde de iki tablomuz da etkilenir. Insert sanal tablosunda satırların güncellenmiş hali, Deleted sanal tablosunda ise satırların güncellenmemiş hali bulunur. Esas tabloda ise bu satırların güncellenmiş halleri bulunur. Yani bir update işlemi yaptıktan sonra hangi satırların ne şekilde güncellendiğini görmek için bu sanal tabloları kullanabiliriz. Ve şimdi trigger yapılarına bakalım. Trigger yapılarını incelemek için Sample Database diye bir veri tabanı oluşturdum. Ve bizim iki tane tablomuz var bu veri tabanında. Employee Test tablosu ve bu tablonun denetlenmesi için, yani trigger'ların çalışma mantığını görmemiz için bir denetim tablosu oluşturdum. İsterseniz bir hangi kayıtlar var Employee Test tablomuzda ona bakalım. Gördüğünüz gibi beş satırlık verimiz var. Employee I D sütunumuz, Employee Name ve maaşları içeren bir tablo yapımız var. Denetim tablomuza da bakalım şöyle. Burada da herhangi bir kayıt yok. Yine Employee I D'miz, name ve salary değerlerini içeren kolonlar var. Ve burada denetim action ve denetim zamanı diye iki tane ekstradan trigger'ların yapısını anlamamız için kolon tanımladık. Şimdi trigger yapılarını inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz trigger yapısı after insert trigger yapımız. Bu trigger yapımızı bir oluşturalım. Employee test tablomuzun altında trigger yapımız gördüğümüz gibi tanımlandı. Şimdi create trigger deyip trigger'ımıza bir isim veriyoruz. Ve hangi tablo üzerinde tanımlayacaksak on deyip o tablo ismini belirtiyoruz. Ve daha sonra trigger'ımızın hangi tipte olacağını for insert ya da after insert diyerek trigger'ımızın tipini belirtiyoruz. Daha sonra as ve go deyimleri arasında trigger'ımızın body yapısını oluşturan kısımda trigger'ımızın kodlarını ve nasıl çalışacağını belirtiyoruz. Burada dört tane değişken tanımladık. Bunlar kolonlarla eşleşeceği için veri tipleri de gördüğümüz gibi kolonlardaki veri tipleriyle aynı.
Ve audit action diyerek ekstradan bir değişken tanımladık. Burada üç select from deyimimiz arasında bu değişkenlerimizi kolonlarla eşleştiriyoruz ve from inserted diyerek insert işlemi yapılacağını belirtiyoruz. Ve son değişkenimiz denetim aksiyonu değişkenimizle de burada trigger'ımızın çalıştığını belirten bir inserted record after insert trigger diye bir metin atıyoruz. Daha sonra insert into işlemi yapacağız. Hangi tablomuza? Burada yapmak istediğimiz employee test tablomuza bir kayıt eklendiğinde bu kayıtların denetim employee test tablomuza da eklenmesini istiyoruz. Bunu bu trigger ile gerçekleştireceğiz. Ne yapıyoruz? Insert into deyip hangi tabloya ekleneceğini belirtiyoruz ve tablodaki kolonlarımızı yazıp değerlerimize employee I D kolonumuza employee I D değişkenimizi, employee name, employee salary değişkenlerimizi atayacağımızı belirtiyoruz. Audit action kolonumuza burada gördüğümüz gibi bu değişkenimizi atayacağız. Ve en sonda da şimdiki zamanı alarak trigger yapımızı çalıştıracağız. Şimdi bu trigger yapımızı oluşturduk. İsterseniz insert işlemiyle bir bu trigger'ın çalışma mantığına bakalım. Insert into diyelim. Employee tablomuza, employee test tablomuza bir veri eklemesi yapalım. Employee test values deyip ne diyelim? Furkan ve maaş kısmına gireceğiz. Ona da bin yedi yüz diyelim. Ve çalıştıralım bu sorgumuzu. Gördüğünüz gibi ilk önce bir satır eklendi tablomuza. Daha sonrasında trigger'ımız, trigger'ımız çalıştı. After insert trigger'ımız. Ve trigger çalıştıktan sonra bir satır daha etkilendi. Yani ne demek oluyor bu? Biz bu sorgumuzla employee test tablomuza bir satırlık bir veri kaydettik. Daha sonra insert işlemi yaptığımız için after insert trigger'ımız etkilendi. Ve after insert trigger'ımızda denetim tablomuza yeni satırı ekledi. Onu da bir görelim sorgumuzda.
Select yıldız from diyelim. Employee test tablomuza bakalım. Gördüğümüz gibi Furkan ve bin yedi yüz diye yeni bir satır eklenmiş oldu. Bunu insert ifadesiyle biz gerçekleştirdik. Ancak employee test tablosuna bakarsak burada gördüğümüz gibi ilk baktığımızda herhangi bir veri yoktu. Trigger'ımız Employee I D, Employee Name, Employee Salary kısımlarına aynı veriyi ekledi. Ve ekstradan iki kolonumuz vardı burada. Action ve zamanı içeren kolonlarımız. Trigger yapımız bunları da eklemiş oldu. Yani after insert trigger yapımız otomatikman insert işleminden sonra denetim tablosuna bir satırlık veriyi eklemiş oldu. Şimdi diğer trigger yapımıza bakalım. Update trigger yapımız. Burada yine create trigger diyerek isim veriyoruz. Hangi tablo üzerinde tanımlayacağımızı yine for update ya da after update diyebiliriz. Yine sütunları, değişkenlerimizi tanımlıyoruz ve bu değişkenleri kolonlarla eşleştiriyoruz. Burada iki denetim yapıyoruz. Öncelikle employee name sütunumuz update edilirse audit action değişkenimiz bu metni içerecek ya da employee, employee salary kolonumuz değişirse yine aynı metni içerecek ve insert into diyerek yine bu tablomuzdaki veriyi, veri değişikliğini employee test audit tablomuzda da görmüş olacağız. Şimdi de önce bu trigger'ımızı oluşturalım. Trigger'ımız oluşturdu. Şimdi bir update işlemi yapalım tablomuz üzerinde. Update employee test employee salary, şöyle tekrardan yapalım. Set employee salary kolonumuzu güncelleyelim. Ne olsun? bin sekiz yüz olsun. Neredeki Employee salary kolonu değişsin. Yeni eklediğimiz veri olan altı Employee I D'ye sahip Employee Salary değişkenimiz, kolonumuz bin sekiz yüz olarak güncellenecek. Yeni eklediğimizde gördüğümüz gibi yine bir satırımız etkilendi. Daha sonra after update kolonumuz çalıştı ve bir satır daha etkilendi. Yani employee test tablomuzda employee I D'si altı olan satırımız güncellendi. Daha sonra güncelleme işlemi yapıldığı için güncelleme after update trigger'ımız tetiklenmiş oldu ve çalıştı. Daha sonra bu güncelleme bu güncellemeyi görebilmemiz için de denetim tablomuza eklendi. Şimdi bakalım iki tablomuza da. Önce ana tablomuza bakalım. Gördüğümüz gibi Employee I D altı, name'i Furkan olan satırımız bin sekiz yüz olarak güncellenmiş oldu. İlk başta bin yedi yüz olarak eklemiştik bu satırı. Güncelleme işlemi yaparak bin sekiz yüz olarak güncelledik. Bu güncelleme after update sütununu, after update trigger'ını tetiklemiş oldu. Ve bu tetikleme de denetim tablosuna güncellenmiş halini atarak burada görmüş oluyoruz. Burada güncellenen satırın kolonları gördüğümüz gibi güncellenmiş hali bin sekiz yüz olarak gerçekleşmiş oldu. Updated record, burada da action'ımızın ismi yazıyor. After update trigger hangi zamanda gerçekleştiğini böylece update trigger'la görmüş olduk. Bir sonraki trigger örneğimizde delete trigger'ımız. Burada da yine aynı şekilde isim veriyoruz. Hangi tablo üzerinde tanımlanacağını belirtiyoruz. After ya da for delete deyip değişkenlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada da yapacağımız işlem employee test tablosunda silinen satırımızın denetim tablosuna eklenmesini göreceğiz. Bu trigger yapımızı da oluşturalım.
Oluşturduk. Ve şimdi ana tablomuzdan bir satır silelim. Delete from employee test tablomuzdan neyi silelim? En son eklediğimiz employee I D'si altı olan bizim eklediğimiz veriyi silelim. Gördüğümüz gibi ana tablodaki bir satırımız etkilendi ve silindi. Daha sonra after delete trigger'ımız tetiklenmiş oldu delete komutuyla. Ve bu trigger tetiklendikten sonra bu trigger'ımız ne yapıyordu? Denetim tablosuna bu silinmiş satırı ekliyordu. After delete trigger'dan sonra da bir satırımızın etkilendiğini gördük. Şimdi yine tablolarımıza bakalım. Yaptığımız işlemler neydi, bir de orada görelim. Gördüğümüz gibi employee I D'si altı olan satırımızı employee test tablomuzdan silmiş olduk. Bu silme işlemi after delete trigger'ımızı çalıştırdı ve trigger'ımızın çalışma mantığı olan employee test audit tablosuna silinmiş satırımızı eklemiş oldu. Employee I D'si altı, Furkan bin sekiz yüz ve burada da kolonlarda gördüğümüz gibi silindi ve after delete trigger'ımız çalıştı ve bu denetim tablosuna eklenmiş oldu. üç trigger'ımızın çalışma mantığı da bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki trigger yapımız olan instead of trigger yapımız. Burada da yine aynı şekilde trigger'ımıza isim veriyoruz. Hangi tablo üzerinde gerçekleştireceğimizi yazıyoruz. Buradaki her şey aynı. Burada instead of kullanmamız nedeni employee salary I D'si bin iki yüzden büyük olan bir satır silinmeye çalıştığında bize bu satırı silemezsin diye bir error mesajı vermesini istiyoruz ve rollback ile de bu silme işlemini geri alıyoruz. Yani silme gerçekleştirmiyoruz. Eğer bin iki yüzden küçük bir yapıdaysa da bunu silip yine denetim tablosuna ekleyerek bu trigger'ın çalışma mantığını görmemize sağlayacak. Bu yapımızı da, bu trigger yapımızı da oluşturalım. Ve bin iki yüzden büyük olan bir satırı silmeye çalışalım. bin iki yüzden büyük olan satırımız hangisi, ona bakalım tablomuzdan. Select from employee test diyerek örneğin dört employee I D'sine sahip satırımızın employee salary kolonu bin iki yüzden büyük. Bu kolonu silmeye çalışalım. Bu satırı silmeye çalışalım. Delete from employee test where employee I D'si dörttü. Bu satırı gördüğümüz gibi burada bu satırı silemeyeceğimize dair bir hata aldık. Hatamız ne? Cannot delete where salary bin iki yüz büyük. Trigger'ımızda da aynen öyle yazmıştık. Burada gördüğümüz gibi bir hata mesajı dönecektir eğer bin iki yüzden büyük bir satırı silmeye kalkarsak. Gördüğümüz gibi burada bu hatayı almış olduk. bin iki yüzden küçük bir satırı silmeye çalışalım. Örneğin iki nolu satırı silmeye çalışalım. Burada satırımız silindi ve burada iki tane satır çalıştı. Çünkü hem delete trigger'ımız hem de instead of delete trigger'larımız çalışmış oldu. İki delete trigger'ımız olduğu için hem, hem buradaki instead of delete komutumuz, trigger'ımız, hem de bir önce tanımladığımız after delete trigger'ımız çalışmış oldu. Şimdi bu bunlara da bakalım tablolar üzerinde. Gördüğünüz gibi iki employee I D'sine sahip satır silindi. Bu satır Denetim tablomuza eklenmiş oldu. Gördüğünüz gibi iki kere eklendi. Çünkü biri after delete trigger'dan dolayı, diğeri de instead of delete trigger'dan dolayı. İki trigger'ımızın da çalışma mantığı aynı oldu. Ancak instead of delete trigger'ımızda bin iki yüzden büyük satırları silemeyeceğimize dair bir hata mesajı yayınlamamız için kullanmış olduk bu trigger yapımızı da.